Benim için normalde bir kitap okuyabilmek işkence, fakat ben bunu yendim. Asansörde telefon kullanmayın. Sabah kalkıyorsanız ve koştur koştur iş yapanlardan biriyseniz, yani beyniniz her üzgün olduğunuzda bu sefer yemek yemek isteyecek, çikolata yemek isteyecek. İnsanlar sıkıldıkları için farklı bir şey yapmak istiyorlar. Sürekli shorts, shorts, shorts. Bunların önemli hafıza kaybı yaptığı kanıtlandı zaten. Bir yere gideceksiniz ya da bir yerden dönüyorsunuz. Asansöre bindiniz, kimse yok. Birkaç kat aşağıya da yukarı çıktınız. Sonra birisi bindi. Bu sefer yan yana kaldığınız zaman sıkılmaya başladınız ve telefonunuzu çıkardınız. Siz de böyle yapanlardan birisi misiniz? Peki neden asansöre bindiğimiz zaman telefonumuzu çıkartıyoruz? Neden insanlarla yan yana kalmaktan, konuşmaktan çekiniyoruz? Bu söylediğim neredeyse bütün herkesin yaptığı bir davranış. Sizce de çok garip değil mi? Herkes aynı şeyi yapıyor. Elini cebine atıyor ve kendisini esir almış olan o cihazı çıkartıyor. Akıllı telefon dedik diye telefon mu bizi kullanıyor yoksa biz mi onu kullanıyoruz bilmiyorum. Hani derler ya, eskiden böyle miydi? Yani gerçekten eskiden böyle değildi. Eskiden insanlar birbirlerinin yüzlerine bakıyorlardı. Aslında bize göre sıkılmak dediğimiz şey biraz boş kalmak. Oysa ki beynimizin biraz boş kalmaya ihtiyacı var. İşte otobüs durağında beklerken, bir yerden bir yere yürürken, asansördeyken bu kısa boşluklarımızda bile hemen telefonu çıkartmamız bizim için çok zararlı. Çünkü beynimiz gün içerisinde yaptığımız şeyleri kendi arasında sağ ve sol beyinde istişare yapacak, neyin doğru yanlış olduğuna karar verecek, bazı şeyleri ezberlemek isteyecek. Daha doğrusu gün içinde yapılan her şeyi bir gözden geçirecek. Fakat biz buna izin vermiyoruz. Ve şunu unutmayın, beynimiz neredeyse sınırsız denebilecek kadar bir hafızaya sahiptir. Dünyanın en iyi bilgisayarlarından dahi en iyi zekaya sahiptir. Fakat süper güç değildir. Babam anlatırdı. Eskiden televizyonların böyle çok yaygın olmadığı zamanlarda herkes televizyon olan komşularda toplanırmış. İşte kadınlar börekler, çörekler götürür, erkekler ayrı toplanır, çocuklar ayrı toplanır. Otururlarmış. İşte artık televizyonda ne varsa, çok fazla da kanal yokmuş. Bir tane iki tane kanal varmış. Otururlarmış, onu izlerlermiş, sohbet ederlermiş. Ve hatta birisi bir gün babam çocuklarını gönderdiği zaman ki arkadaşına gönderiyor televizyon izlemeye. E, o da evde çok kalabalık oldukları için biraz galiba mırın kırın yapmış. E, babam da üzülmüş tabii böyle bir şey olduğu için. O zaman borçla harçla bir televizyon almış. <laughs> Zoruna gittiği için evin balkonuna, balkonundan dışarıya çevirmiş ve bütün mahalleye e, bir televizyonla canlı yayın yapmış. Tabii ondan sonra insanlar bizim evimizde toplanmaya başlamış. Yani demek istediğim şu, öyle bir zamandayız ki insanlar insanların gerçekten yüzlerine bakmıyor. Hani dedik ya, asansöre biniyoruz, herkes telefonunu çıkartıyor. Kimse benimle konuşma der gibi. Mesela İspanya'da bile insanlar bir yerden bir yere girdikleri zaman, örnek veriyorum işte asansör olabilir bu, toplu taşıma olabilir.
E, giren kişi orada olan kişilere hola diyerek selam veriyor. Merhaba diyorlar. E, bu İspanya'da çok yaygın bir durum. Hatta bunu yapmayanların kaba olarak nitelendirildiğini söylemişti bir arkadaş. Düşünsenize biz Türk toplumuyuz ve inançlı bir toplumuz. Normalde selamı yaymamız gerekli. Bu bizim inançlarımızdan birisi. Fakat maalesef e, herkes herkesten çekinir hale gelmiş. Ben bunun sebebinin telefon olduğunu düşünüyorum. Çünkü İnsanlar ne kadar sosyalim dese bile, en sosyalim diyen insanın bile telefon bağımlılığı olduğunu ve asosyal olduğunu düşünüyorum. Çünkü telefon maalesef bizleri bu hale sokuyor. Hani diyoruz ya çocuklarımıza işte televizyon izletmeyelim ya da telefon vermeyelim küçük yaşlarda. Gerçekten öyle. Yani e, yetişkinlere de vermemek lazım bu kadar. Bizim de bir engel koymamız lazım. E, ne de olsa bunun çok büyük zararları var ve boşuna bununla alakalı uygulamalar yok. Telefonu bırakmak için birçok uygulama var. Ve telefonun hayatımızdaki yeri çok büyük. Gerçekten bu çok zararlı. Mesela bazı uygulamalara baktığınız zaman e, telefonda ne kadar süre geçirdiğinizi gösteren e, inanılmaz derecede bir vakit harcadığımızı görüyoruz. Ki ben de öyle. Ben mesela fazla telefon kullanmadığımı düşünüyorum ama e, uygulamalarla telefonu telefona girdiğim uygulamaları engellemezsem, işte YouTube olsun, Instagram olsun, çok kısa süreli girip baktım diye düşündüğüm uygulamalarda mesela YouTube'da, Instagram'da, işte Twitter'da topladığım zaman gerçekten saatlerimi geçirmiş oluyorum. Bu çok büyük bir zaman kaybı. Ben bu süre içerisinde başka şeyler yapabilirim. Kendime başka şeyler katabilirim. Bunların bana hiçbir faydası yok ki zaten. Orada izlediğim komik videoların, orada izlediğim saçma sapan şeylerin bana katabileceği hiçbir şey yok. O kısa videoların bana katacağı hiçbir şey yok. Anladınız mı? Yani aksine bunun benden çaldığı çok şey var. Ve insanlarda e, odak problemleri gerçekleştiriyor. E, düşünebilirsiniz ya işte bir YouTube'da, Instagram'da, telefonda vakit geçirmem benim nasıl odaklan, odaklanmamamı sağlayabilir? Alışkanlıklar değiştirilebilir mi adlı video. Bu videonun sonuna eklerim, oradan da izleyebilirsiniz. Beynimizde işte dopamin dediğimiz bir kimyasal var. Bu konuya çok fazla girmeyeceğim şu an. Bu kimyasal herhangi bir işlem yaptığımızda kötü olsun iyi olsun sentezleniyor ve bu motivasyon sağlıyor ve bu kimyasal neyden salgılanırsa beynimiz onu devam ettiriyor. Örnek veriyorum, telefonda shorts video izliyorsunuz ve sürekli bunu izlemek isteyeceksiniz zaten. Ama aynı zamanda bunu üzgün olduğunuz bir zamanda yapıyorsanız, örnek veriyorum üzgünken shorts video izlediniz ya da üzgünken çikolata yediniz ya da üzgünken yemek yediniz. Beyniniz her üzgün olduğunuzda bu sefer yemek yemek isteyecek, çikolata yemek isteyecek, shorts video izlemek isteyecek. Yani bu şeyleri rutin haline getirecek. Aslında bu rutin haline gelen şeylerin bizim için odaklanma gibi zararları var söylediğim gibi. Yani rutin olan şeyler güzeldir ama bunda değil. Örnek veriyorum, beynimiz sürekli yaptığımız şeyleri rutin olarak algılar ve bunları yaparken zorlanmamamız için, tekrar düşünmememiz için Beynimizin bir yerine, aklımızın bir yerine kaydeder. Örnek veriyorum, işte, e, sağ elinizi şu kulak memenize çok rahat bir şekilde değdirebilirsiniz. Yani aramadan ya da işte sırtınızın düşündüğünüz belirli bir yerine çok rahat bir şekilde değdirebilirsiniz. E, hatta şunu söyleyeyim size, e, normalde burnunuzu görüyorsunuz. Genel olarak bütün insanlar burnunu görür fakat fark etmezler. Çünkü beyniniz, e, onu orada görmenize gerek olmadığını düşünür ve, e, gözünüzün önünden bir nevi onu saklar. Hatta şu an artık burnunu görüyorum aa falan diye fark ediyor olabilirsiniz. Ama bu normal bir şey. Bir süre sonra bu görüntü gözünüzün ucundan gidecek. Yani dediğim gibi işte bu rutinlerin bizim için çok büyük önemi var. İşte araba kullanırken bir insan ne yapıyor? Araç kullanmayı öğrendikten sonra gaz neredeydi, debriyaj neredeydi, şu an vitesi kaça atmam lazım diye düşünmüyor. Hatta yanında birisi varsa bile çok rahat araba kullanabiliyor onunla konuşarak, ki konuşmayın, kaza yapmayın. Yani beynimiz bazı şeyleri rutin olarak algılar. Tabii bu rutin olarak yaptığımız şeyler de bizim için bazen sıkıntı olabilir. Nasıl mesela? Bir insan gün içerisinde her şeyi rutin olarak yapıyorsa, örnek veriyorum sabah kalktı, kahvaltısını yaptı, işine gitti, evine geldi, televizyonunu izledi, yemeğini yedi, yattı. Bunun dışında hiçbir şey yok. Yani insanın kendisine kattığı hiçbir şey yok. Bu da bir rutin fakat bu zararlı bir rutin. Niye böyle diyeceksiniz? Şimdi Alzheimer hastalarını bir düşünün. Alzheimer hastalarını engellemek için, Alzheimer hastalığını engellemek için yapmanız gereken şeylerden bazıları beyninizi sürekli kullanmanız gerekiyor. Sürekli yeni şeyler öğrenmeniz gerekiyor. İşte bu beynin belirli kısımlarının kullanılmamasıyla alakalı. Şimdi diyor olabilirsiniz hani ben Alzheimer olacak falan değilim. Öyle düşünmeyin. Çünkü kimse hasta olacağını bilmiyor. Yani bir anda hasta olabiliyorsunuz. Bir anda hiçbir şey yokken grip olabiliyorsunuz. Soğuk bir şey içmeden boğazınız şişebiliyor. Bunu böyle düşünün. Ve gerçekten birçok hastalık artık artmış durumda. Özellikle psikolojik hastalıklar. Şu araştırdığınız zaman gerçekten şehir kısmında oturan insanların inanılmaz bir psikolojik hastalık yaşama sıkıntısı var. Her insan hayatında en az bir kere, şehirde yaşayan insanlardan bahsediyorum ve insanların özellikle yüzde doksanı yanlış hatırlamıyorsam en az bir kere anksiyete yaşamış durumda. Anksiyete dediğimiz durum hiçbir şey yokken işte bir anda nefes alma sıkıntısı yaşama, daralma, depresyon sıkıntılarına yol açabiliyor ve depresyon dediğimiz şey bugün çok kolay bir şey değildir. Örnek veriyorum, anksiyete dediğimiz şeyde insan işte mutsuz olabilir, bir şey yapmak istemeyebilir, kendini yorgun hissedebilir sürekli ama depresyonda böyle değil. Depresyonda sürekli yorgun haldedir ve yataktan kalkamaz. Kalkmak istemez değil, kalkamaz. Bu çok sıkıntılı bir durum. O yüzden e, bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani anlayacağınız beynimizi bu rutin olan şeylerden bir kurtarmamız lazım. Yeni rutinlerimizi eklememiz lazım. Yeni alışkanlıklarımızı eklememiz lazım.
Bunlara nasıl başlayabiliriz? Şimdi aynı şeyleri yapmanın bize bir zararı var dedik ama bunu bir geçelim. Kendimize yeni şeyler katmanın çok büyük faydaları var. Şimdi örnek veriyorum. Sabah kalkıyorsanız ve e, koştur koştur iş yapanlardan biriyseniz, yani işte elinizi yüzünüzü yıkadınız, bir şey yediniz ya da yemediniz, hemen çıktınız, toplu taşımaya koştunuz ya da aracınıza koştunuz. Koşmak demeyeyim de hızlı adımlarla yürüdünüz işte. Hani işe hep böyle ucu ucuna yetişme gibi bir durumunuz var. İşte bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Trafik olduğu zaman hemen kornaya basıyorsunuz. Ya işte aç yolu, işe geç kalacağım. Otobüs varken stres yapıyorsunuz ya da otobüsü kaçırdığınızda ya da dolu olduğunda sıkıntı yapıyorsunuz. Otobüsü geç kaldım, alsana beni kardeşim, niye almıyorsun ya falan diyenler oluyor otobüste. Otobüs dolmuş, adamın alacak bir yeri yok. Açsana kardeşim, niye almıyorsun ya? Yani düşünün, bu sefer bu hallere düşüyoruz. Aslında böyle yaşadığımız her stresin bilinçaltımızda bize anksiyete yaşatma ihtimali var, bize sıkıntı yaşatma ihtimali var ve bizi agresif yapan her şey bizim için zararlı. Yani demek istediğim şu. Hatta işe bile aynı saatinde gitmenize gerek yok. İşe bile geç kalacağım korkusu yaşamanıza gerek yok. İşte otobüse geç kaldım korkusu yaşıyorsunuz. Hatta sabah kalktığınız zaman düşünsene, sabah kalkıyorsunuz, alarmı beş dakika erteliyorsunuz. Ee, o beş dakika ertelemek demek sizin beş dakika koşturmanız demek. Oysa ki biraz erken kalksanız her şey daha güzel olacak. Şimdi başa alalım. yedi buçukta kalkacağınıza yedi çeyrek, hatta yedi diyelim biz buna. yedide kalktığınızı farz ediyorum. yedide kalktınız. Yavaş bir şekilde hiç acele etmeden kendinizi hazırlamaya başladınız. Elbiselerinizi giydiniz, yüzünüzü yıkadınız, kahvaltınızı yaptınız. Hiç acele etmiyorsunuz. Zaten hayatımızda her şey aceleyle gerçekleşiyor şu ara. İnanın bana, her şeyde acele ediyoruz. Yani acele etmediğimiz bir şey yok. İnsanların hiçbir şeye tahammülü yok. Bankada sıra beklemenin olsun, araç beklemenin olsun. İşte biri benim önüme geçti. Hiçbir türlü insanların artık bir tahammülü yok. Trafikte zaten bunu görüyorsunuz. Neredeyse insanlar kanlı bıçaklı oluyor. Hayatınızdan bu aceleyi bir çıkartın. Sabah kalktınız, yavaş yavaş elbisenizi giydiniz. Hatta kahvaltı yapmıyorsanız kahvaltı yapabilirsiniz. Kahvaltınızı yaptınız. Şimdi bir beş on dakika kendinize vakit ayırabilirsiniz. Balkonunuz varsa çıkabilirsiniz ya da o ara güzel bir kahve içebilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmasanız bile evden ağır ağır çıktınız, hiç koşturmadan. Otobüs durağına gitmek için acele etmeyeceksiniz. Ya da aracınız varsa trafikte hiçbir acele etmeyeceksiniz. Yavaş yavaş gideceksiniz böyle huzurlu bir şekilde. İsterseniz müziğinizi açın, böyle keyifli bir şekilde gitmeye devam edin. Ondan sonra iş yerine gittiniz. Herkesten erken vardığınızı düşünün. Yani normal sabah gittiğiniz vakitte değil de iş yerine gittiğiniz vakitten böyle on beş dakika erken gittiniz, on dakika erken gittiniz. Şimdi ben işe niye on dakika erken gideyim diyor olabilirsiniz, tamam mı? Fakat şöyle düşünün.
Örnek veriyorum. Uyuyorken işte sabaha karşı uyandınız. E, zannettiniz ki işte iş saati geldi. Oysa saate bir baktınız. E, saat yedi buçuk değil de ne bileyim altı buçukmuş. İşte beş buçukmuş. Çok mutlu olursunuz değil mi? Ya daha uyuyacak vaktim varmış dersiniz, bir motivasyon olur sizin için. Oysa ki sabah yine işe kalkacağınızı biliyorsunuz. Ben niye kalkacağım falan diye düşünmezsiniz yani. Tekrar yatmaya devam edersiniz. Yatmadığınız olur mu? Hayır. E, genelde insanlar böyledir. Yani daha benim vaktim var, ben yatayım, kalkmışken kalktım demezler. Birçoğunluğu böyledir. İş yerinde de böyle düşünün. Normalde işe erken gitmeyi istemiyor olabilirsiniz. Fakat on dakika erken gitmenizin size büyük bir motivasyon sağlar. Nasıl sağlar? Dedik yani işte uyandığınızda baktınız ki daha saat var, çok mutlu olursunuz. İş yerinde de öyle. Hemen işe başlamayacağınız size çok büyük bir motivasyon verir. Siz böyle düşünmeyebilirsiniz. Bunu bir gün deneyin. Molanın işte daha fazla vaktiniz olacağını düşünün. Molada daha fazla vaktiniz var. Aynı böyle düşünün ya. Çok mutlu olursunuz. Psikolojiniz çok iyi olur. İşte daha enerjik olursunuz. Ee, aynı şekilde bunu birçok şeyde yapabilirsiniz. Yani e, acele etmemeniz lazım. Hiçbir şeyde acele etmemek için kendinizi programlayın. Kendinize biraz vakit ayırın. Ve bu süre içerisinde telefonlarınızı kullanmayın. Yani beş dakika molanız var, on dakika, yarım saat molanız var. Telefonu kullanmayın. Hele ki uyurken. Uyurken kesinlikle telefon kullanmayın. Uyurken kullandığınız bu telefonun size çok büyük zararı var. Eğer ki mesela uyuyamıyorsanız, uyku problemi çekiyorsanız, bununla ilgili araştırım, araştırmalar yapıldı. Mesela sanıyorum e, kimin kitabındandı? Atomik Alışkanlıklar adlı James Clear'ın kitabında olması lazım ya da Jim Kwik adlı yazarın kitabında olabilir. Ee, mesela uyku sorunu yaşayan insanlar için bir araştırma yapılmış. Mesela bir kısım insanlar uyuma vakitlerini yatakta geçirmişler. Hiçbir telefon falan kullanmamışlar tabii. E, uykuları gelmeden işte bir on dakika önce fark etmişler hafiften uykuları geldiklerini, yatağa yatmışlar. Bir kısım insanlar ise oturma odalarında beklemiş, hiçbir telefon, televizyon kullanmamışlar. Uykularının gelmesini, ağır bastırmasını beklemişler. Oturma odalarında ya da farklı bir odada, mutfakta falan bekleyen insanların uykularının gelmesini, uykuya dalmayı yatakta bekleyen insanlardan çok rahat, çok daha rahat uyuduklarını görmüşler. Çünkü beyinlerini dediğimiz gibi bir rutinden çıkartmış oluyorlar. Siz ne yapacaksınız? Uyku problemi çekiyorsanız kendinize biraz vakit ayırıp yatağa son dakika girmeyeceksiniz. Bir beş dakika gözünüzü kapatın oturduğunuz yerde uykunuzun gelmesini bekleyin. Ya da televizyon kullanmayın, ışığı loş olarak indirin, telefonu elinize almayın. Beyniniz uyku moduna geçtiğini bilsin. Çünkü odada, yatak odasında telefon kullandığınız zaman beyniniz uyku moduna geçeceğini anlamıyor. Yani e, uyumayacaksınız gibi geliyor ona ve telefonların yaydığı mavi ışık zaten bizim için çok tehlikeli. Bu bir nevi uykumuzu kaçırıyor. Hatta İsmail Hakkı Aydın'ın kitabında e, Beyniniz, beyinle alakalı bir kitabı var onun. Beyniniz sizsinizdi galiba. Bu kitapta da telefonlarımızın, televizyonlarımızın açık olmasa dahi inanılmaz bir elektrik dalgası yaydığını söylüyor. Ve bu bizim beynimize, beynimizdeki elektrik sinyalleriyle karıştığını ve bunun bize zarar verdiğini, birçok beynimizin rutinini bozduğunu, agresif yaptığını, birçok sıkıntı yaşattığını söylüyor. Hatta ve diyor ki kitabında epilepsi hastalarının biz yanlarında telefon bulundurmasını istemiyoruz. Ki epilepsi hastalarında bazı beyindeki nöronların işte aralarındaki alışverişte problem oluyor. İşte beyinde bir nevi enerji patlamaları yaşanıyor. Deşarj olma işleminden falan bahsediyor kitabında. Yani elektronik cihazların bizim için çok büyük bir zararı var. Telefonu bile yanınızda açık bir vaziyette tutmayın. Anlıyor musunuz? Uzağınıza koyun ya da eskiden çalar saatler vardı ya, uyanmak için bunları kullanıyorduk. Benim odamda bir tane var. Ben tavsiye ederim size bunu. Uyanabiliyorsanız çalar saatin sesiyle telefonlarınızı odanızda tutmayın. Anlıyor musunuz? Çok rahat bir uyku çekeceksiniz. Çok şükür ki ben uyku problemim konusunda bir sıkıntı yaşamıyorum. İşte bunu yapın. Yatağa girdiğiniz zaman telefonu elinize almayın. Kendinize biraz vakit ayırın. Beyninizin ilk başta söylediğimiz gibi dinlenmeye ihtiyacı var. Ee, asansörde telefon kullanmayın. Molalarınızda telefon kullanmayın. Buna kendinizi gerçekten alıştırın ve kendinize yeni alışkanlıklar katın. Şimdi kendimize yeni alışkanlıklar katalım ama ne katalım? Yeni alışkanlıklar kısmına geçmeden önce şunu söyleyeyim. Unutkan olduğunuzu düşünüyor musunuz? Yani işte telefonumu nereye koydum hatırlamıyorum, anahtarım nerede hatırlamıyorum, işte ilaçlarım neredeydi ya da nadiren de olsa orayı kapattım mı, onu yaptım mı? Bir şeylerin yerini çantanızda bulamıyorsanız dahi aslında bunu unutkanlık demeyelim. Ee, unutkan değilsiniz, yani Alzheimer değilsiniz. Ee, bu geç hatırlama diyelim. Çünkü beynimiz bazı şeylere önem vermez. Ee, önemsiz olan şeyleri e, arka plana atar. Belirli bir süre sonra onu tamamen zihinden çıkartmaz ama böyle hiç hatırlanmayacak kadar kuytuya indirir. Ee, orada bilgi kalabalığı yapmamak için. Şimdi bazı şeyleri hatırlamıyor olabilirsiniz. İşte bunun sebebinin e, örneğini bir verelim. Örnek verelim. Bebek zekası. Şimdi bebekler çok çabuk kavrarlar. Hani zihinleri boştur deriz ya, gerçekten de öyle. Çok çabuk öğrenirler. E, duydukları şeyi hemen yaparlar. E, yeni bir dil öğreniyorlar aslında. Yeni bir dil öğrenmek normalde kolay bir şey değil ama bebekler için kolay. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bebek zekasıyla bizim zekamız bir değil. Yaşandıkça bizim zekamız da daha zor öğrenmeye çalışıyor, öğrenmeye başlıyor. Şöyle bir örnek verelim. Böyle kocaman bir kütüphanemiz var diyelim. Böyle sınırsız bir oda düşün. Hayalinizde şöyle bir canlandırın. Sınırsız bir oda var. Ve sizin bu odadaki düşünceleriniz e, kitaplar. Orada ne düşünüyorsanız, günde işte gün içinde ne yaşadıysanız hepsini e, o rafların arasına koydunuz. Tamam mı? E, bebekler de aynı şekilde. Bir de bebek düşünelim. Bebeğin de işte düşündüğü şeyler, her şey rafların içerisinde, işte oyuncakları, anne babasıyla yaşadıkları, e, mamaları, aklına ne düşünüyorsa, düşündüğü her şey o kütüphanenin içerisinde. Şimdi şöyle düşünelim.
Ee, bebeklerin ne dedik? Ee, zekaları çok keskin oluyor. Çünkü çok fazla beyinlerini kullanmamış oluyorlar. Çok şey ezberlememiş oluyorlar. Ve beyinlerini e, çok fazla dinlendirmiş oluyorlar aslında. Anladınız mı? Ne yaptık? Bebeklerin işte diyelim ki e, on tane kitabı oldu. O sınırsız kütüphanesine koydu. Siz de gün içerisinde e, şöyle yapalım. İki insan var. Bir siz varsınız. Gün içerisinde telefonu çok fazla kullanan. Bir de e, başka bir insan var. X bir kişi. Şimdi siz telefonu kullanıyorsunuz. Her kullandığınızda, her shorts video izlediğinizde bir kitap ekliyorsunuz. Bir kitap ekliyorsunuz. Ona güldünüz eklediniz. Buna güldünüz eklediniz. Asansörde tekrar kitap eklediniz. İşte ne bileyim, uyurken telefonu aldınız, kitap eklediniz. Sürekli oraya bir veri eklediniz. Bir de X bir kişi var. Gün içerisinde iş yerinde yaptıklarını ekliyor. Önemli olan şeyleri ekliyor. Kitap okuyor, ekliyor. E, fakat telefonu çok fazla kullanmıyor. Gerektiğinde kullanıyor. E, o kişi bebek ve siz. Bebek bir şey hatırlamakta zorlanmayacak. Bu ne kızım, bu ne oğlum dediğiniz zaman hemen hatırlayacak. Çünkü kütüphanede çok az kitabı var. İşte sizin mesela on binlerce kitabınız olmuş. Sürekli kısa video izlemişsiniz. Sürekli yeni şeyler katmışsınız. Bu sefer ne olacak? Bir şey bulmakta zorlanacaksınız. Şimdi o kadar büyük bir veri akışı sağlamışsınız, sağlamışsınız ki orada ufak bir anahtar ayrıntısını beyniniz önemsemeyecek. Zaten anahtar rutin olarak yaptığınız bir şey. Bu sefer anahtarı bulamayacaksınız. Ama yanınızdaki kişi sizin gibi olmayacak. Çünkü o sürekli telefonla bir şey yapmadığı için, sürekli zihnini meşgul etmediği için beynini, onun beyni boş kaldığı anda böyle bir hesap yapacak. Ben onu oraya koymuştum. Ben bunu buraya koymuştum. O boş kaldığı beş dakikalarda otobüs durağında beklediğinde, yemek molasında beklediğinde bir şey kullanmadığı için, müzik dahi dinlemediği için, daha doğrusu onu da söyleyeyim, müzik falan da dinlemeyin boş kaldığınız zaman, beyninin boş kalmasına izin verdiği için beyni çok rahat bir şekilde onun yaptığı her şeyi hatırlayacak ve zorlanmayacak. Sizin de işte unutmanızdaki sebep bu. Ayrıca bu kısa geçişlerinizden bahsettik ya, böyle sürekli shorts, shorts, shorts. Bunların önemli hafıza kaybı yaptığı kanıtlandı zaten. Bu konuda da bilginiz olsun. Ne demiştik? Bizim meselemiz aslında sıkılma. Hepimiz sıkıldığımız için telefonlarımızı çıkartıyoruz. Hepimiz sıkıldığımız için aynı şeyleri yapıyoruz ya da hayatımıza başka bir şeyler katmıyoruz. Hep kitap örneğini veririm ben. Örnek veriyorum, kitaptan bahsedelim. Biliyorsunuz Türkiye olarak, e, Türkiye ortalaması olarak dünyanın en çok kitap okuyan insanlarından birisiyiz. Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Maalesef böyle bir şey yok. Çok üzücü bir durum. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak çok güzel. Çünkü e, kitap okumak film izlemek gibi değil. Televizyonda beyninize, e, gözünüze ne geliyorsa, işte bir sahne var diyelim. E, yolda yürüme sahnesi, ev sahnesi, araba sahnesi. Bunlarda orada ne görüyorsanız Beyninize onu gösteriyorsunuz. Kırmızı araba varsa kırmızı araba, işte mavi ev varsa mavi ev. Hayal kurmanıza izin vermiyorsunuz. Oysa kitap okuduğunuz zaman herhangi bir görsel yok. Orada siz kendiniz hayal ediyorsunuz. Evleri kendiniz hayal ediyorsunuz. İnsanların simalarını, yüzlerini kendiniz hayal ediyorsunuz. Yolları kendiniz hayal ediyorsunuz. Havayı kendiniz hayal ediyorsunuz. Peki bu hayal dünyanı geliştirmenin bana ne faydası var diyor olabilirsiniz. Çok daha keskin düşünebilirsiniz. Çok daha yaratıcı fikirlere sahip olabilirsiniz. Çok daha iyi becerilere sahip olabilirsiniz ve hayal kurmanın sizin üzerinizde çok büyük motivasyon kurma etkisi var. Kitap okuduğunuz zaman dopamin olayından bahsettik. Beyniniz mutluluk hormonu salgılayacak. Bir şeyi başarıyormuş gibi hissedeceksiniz. Yeni bir alışkanlık kazanacaksınız. Yeni şeyler okuyacaksınız ve beyninizin bazı nöronlarını tekrardan harekete geçireceksiniz. Bu sefer ne olacak? Alzheimer hastalığı olma ihtimaliniz azalacak. Bir şeyleri unutma ihtimaliniz azalacak. Kendinize yeni şeyler katmış olacaksınız ve kitap okumayı alışkanlık haline getirmiş olacaksınız. Keza spor da bu şekilde. Hayatınıza sporu kesinlikle katmanızı tavsiye ediyorum. Spor yaptığınız zaman da mutluluk hormonu salgılayacaksınız. İşte endorfin salgılayacaksınız, dopamin salgılayacaksınız, serotonin salgılayacaksınız. Bazı nörokimyasallar salgılayacaksınız ve bunun sizin üzerinizde çok büyük bir etkisi olacak. Okuma alışkanlığınız olmayabilir, spor yapma alışkanlığınız olmayabilir. Peki bu alışkanlıkları nasıl kazanacaksınız? Buna da şöyle örnek verelim. Ee, hapishanede olan insanlar var diyelim. Allah oraya kimseyi düşürmesin ve oraya insanların düşeceği şeyleri yapmasına izin vermesin. Normalde dışarıda bu insanlar diyelim hayatta kitap okumazlar. E, hayatta çalışmayacak insanlar olduklarını düşünelim. E, sürekli kendi keyiflerine göre yaşayan insanlar diyelim ki. İşte gayrimeşru iş yapanlar falan filan. Buradaki insanlar sürekli sıkıldıkları için, ilk zaten insanların sıkılma evresi üç aydır, bunu unutmayın. Kim olursa olsun bir hapishaneye girdiği zaman, bir okula girdiği zaman, bir işe girdiği zaman üç aylık bir alışma süreci vardır. Sıkılma süreci de diyebiliriz buna. Buradan sonra beyin rutin olarak algılar ve oraya adapte olmaya başlarsınız. Hücrede bile yaşasanız, hapishanede hücrede yaşayan insanlar bile artık yıllardır hücre hapsinde olan insanlar var. Oraya alışıyorlar. Şimdi şöyle düşünelim. Hapishanedeki insanlar e, orada e, aynı odada olmaya alışmışlar. Farklı bir şey yapmıyorlar, tamam mı? O insanlar bir süreden sonra sıkılıyorlar. Sıkılmalarına izin veriyorlar. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlar sıkıldıkları için farklı bir şey yapmak istiyorlar. Bu sefer oradaki kitapları seve seve okuyorlar. Yeni kitap istiyorlar. İnanın bana bu böyle. Bunu filmlerde de görüyorsunuz. Çalışmak için, hapishanede görev almak için yarışa giriyorlar. İşte bizde de böyle. Sıkılmanıza izin vermeniz lazım. Telefonu kullanmamanız lazım. Televizyonu fazla kullanmamanız lazım. Biraz sıkılmanıza izin verin. Bu sefer yeni alışkanlıklar edinmek isteyeceksiniz. Sıkıldığınız zaman çok mu sıkıldınız? Telefonu elinize almayın, kitap alın. Anlıyor musunuz?
Ee, evde birkaç şınav çekmeye başlayın. Mekik çekin. Bu sefer sıkıldığınızda beyniniz bunları yaptığınız zaman diyecek ki ben sıkılıyorum, biraz kitap okuyayım da kendime geleyim. Sıkılıyorum, biraz şınav çekeyim. Bu sefer bunları arttırmaya başlayacaksınız ve yeni alışkanlıklar kazanmış olacaksınız. Daha doğrusu bu rutinlerinizden çıkıp yeni rutinler eklemiş olacaksınız ve mutlu olacaksınız. Ayrıca navigasyon kullanıyorsanız gittiğiniz yerlerde navigasyon kullanmamaya başlayın. Sağ elle yazıyorsanız sol elle yazmaya başlayın. Bunları yaptığınız zaman beyniniz yeni alışkanlıklar kazandığınızı görecek. Örnek veriyorum, beyninizin işte sol elle yazdığınız zaman bu sefer sağdaki rutinle çıktığınız için beyniniz bazı beyninizin bölgelerini çalıştıracak, e, nöronlarını çalıştıracak, daha aktif olacaksınız bu sefer, daha iyi öğrenmeye başlayacaksınız. Sol elle yazmak dahi sizin için çok önemli bir hale gelecek. Spor yaparken top oynuyorsanız sol ayakla vurmak dahi sizin için çok daha e, önemli bir hale gelecek. Sol ayağınızı geliştireceksiniz, sol elinizi geliştireceksiniz ve bunun çok faydasını göreceksiniz. Ve şunu da söyleyeyim, rutinlere alışmanız için motivasyon gerekebilir. Çok önemli bir şey söylüyorum size. Ee, bu öğrencilere de çok büyük tavsiyem. Şimdi eğer ki bir şey yapmaktan sıkılıyorsanız, ders çalışmaktan sıkılıyorsanız, bir şeyler öğrenmekten, kitap okumaktan sıkılıyorsanız şunu yapın. Şimdi Pomodoro diye bir teknik var. Bu çok önemli bir teknik. yirmi beş dakika çalışıyorsunuz, beş dakika dinleniyorsunuz. yirmi beş dakika çalışıyorsunuz, beş dakika dinleniyorsunuz. dört kere bunu yaptıktan sonra on beş dakika dinleniyorsunuz. Tabii ben bu kadar dakik yapmıyorum bunu ama ben de normalde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu var. Ben bir şeyleri yapmaktan sizden çok daha fazla şekilde sıkılıyorum. Benim için normalde bir kitap okuyabilmek işkence, fakat ben bunu yendim. E, nasıl yendim? Çok kısa şekilde söyleyeyim. Dikkat eksikliğine farklı bir videoda gireceğim. Örnek veriyorum, ben e, bir kitaba odaklanamıyorum sizin gibi. E, dört tane birden kitap okuyorum çünkü çok fazla sıkılıyorum dedim ya. E, dört kitabı okurken de şunu yapıyorum. Ben bir kitaba başladığım zaman diyelim, e, ilk kitabı okuyorum, birinci kitabı. E, yirmi dakika okuyorum. yirmi dakikadan sonra devam etme isteğim var. Bakın sıkılmadım. Sıkılmadığım bir anda ben bunu bırakıyorum. E, bu sefer bu sıkılmadığım yerde bıraktığım için beynim diyor ki ben bundan sıkılmadım, tekrar devam ettireyim. Benim, benim bunda merakım kaldı. Bunu devam edebilirim. Ben onu sıkıldığım yerde bırakırsam fark ettim ki o kitabı tekrar okumakta zorlanıyorum. O yüzden e, kitabı okuyorum ve yirmi dakikada bırakıyorum. yirmi dakikadan sonra okuma isteğim olsa bile devam edersem e, bu sefer bir süre sonra adapte olmam düşüyor ve yine sıkılıyorum. O yüzden ideal olan yirmi dakika okumak, yirmi dakika çalışmak, ondan sonra beş dakika ara veriyorum. E, bu sefer ben farklı bir kitaba geçiyorum. Onu da yirmi dakika okuyorum. Sıkılmadığım bir yerde, motivasyonumun olduğu bir yerde bırakıyorum ve tekrar mola veriyorum.
Ee, siz de böyle yapın. Dersinizi çalışırken yirmi yirmi beş dakikada bir beş dakika molalar verin. E, dört periyodu doldurduktan sonra on beş dakika mola verin. Farklı derslerde de çalışabilirsiniz. Benim gibi çok sıkılıyorsanız matematik çalışın, ondan sonra fiziğe geçin, ondan sonra fene geçin. Bu şekilde sıkılmazsınız ve yeni yeni alışkanlıklar kazanmış olursunuz. Örnek veriyorum, işte meyve yemek istiyorsanız bu da bir alışkanlık. Meyve yemiyorsunuz, sürekli meyve yemek istiyorsanız, sürekli su yemek, su içmek istiyorsanız, bunları yapmıyorsanız önünüze odanın birkaç yerine su koyun. Gözünüzün önüne meyveler koyun. Onlar dolapta durmasınlar ve kötü alışkanlıklardan vazgeçmek istiyorsanız, örnek veriyorum, e, sigaradan vazgeçmek istiyorsanız sigara ulaşılabilir olmasın. E, çok alışveriş yapıyorsanız internetten, e, örnek veriyorum, telefonunuzda kredi kartınız kayıtlı olmasın, e, adresiniz kayıtlı olmasın. Onları alışverirken ya adresi kim girecek şimdi, kredi kartı bilgilerimi kim girecek diye düşündüğünüz için bu sizin için bir zaman kaybı olacağı için e, bunu yapmaktan vazgeçebileceksiniz. Muhtemelen bunu bırakacaksınız. Böyle alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz. Böyle yeni alışkanlıklar elde edebilirsiniz. Ve bu şekilde daha mutlu olabilirsiniz. Daha fazla uzatmayalım. Sizinle konuşmak güzeldi, sohbet etmek güzeldi. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.